Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim tek renkten. Modelim için ipim mürdün rengim var. 810 numarası, yok, 910 numarası ve model mendilim mürdün ve ben modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelime başlıyorum. Modelim sıralı. İki kere gidiliyor. Modelim için birkaç tane zürafa yapıyorum. 1 2 ve 3. Dördüncü de ipimi geriye alıyorum. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. İlk pırpırım küçük oluyor. Şu küçüklükte. İkinci pırpırım biraz daha büyük oluyor. Şöyle. Ve üçüncüsü daha büyük oluyor. Şöyle. Ve bir önündeki zürafaya iniyorum. Ve buraya 5 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Beşinci de ipimi geriye alıyorum. Ve aynı küçük pırpır yapıyorum.
Biraz daha büyük yapıyorum. Tekrar daha büyük yapıyorum. Şöyle. Tekrardan zürafaya iniyorum. 1 2 3 4 ve 5. Tekrardan ipimi geriye alıyorum. Ve 3 tane zürafa pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. 1 2 3 4 <clears throat> ve 5. Evet arkadaşlar, ipimi geri alıyorum 5. de. Ve modelimin tabanı böyle oluyor. Ben biraz daha yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanına yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Şimdi üstünü başlıyorum. 1 2 ikinci zürafaya ipimi düğümlüyorum. Ve bir önündeki zürafaya geçiyorum. İpimi bir geriye alıyorum. Ve buraya bir tane zürafa pırpır yapıyorum. Küçük. Bir önündekine geçiyorum. Tekrar bir geriye alıyorum ipimi.
Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar önündeki pırpırı alıyorum. Tekrar bir geriye alıyorum. Şöyle aynı yere batıyorum. Tekrar bir önündekini alıyorum. İpimi. Tekrar geriye alıyorum. Şöyle. Tekrar pırpır yapıyorum. 1 2 3. Üçüncüye ipimi alıyorum. İpimi ayarladım. Tekrar bir önündekine geçiyorum. Tekrar bir geriye alıyorum. Şöyle. Tekrardan pırpır yapıyorum. Tekrar bir önündekine geçiyorum. Bir geriye alıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir önündekine geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar bir daha önündekine şöyle bir geriye alıyorum ve tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Ve 1 2 üçüncüye ipimi alıyorum.
Tekrar bir önündeki zürafayı alıyorum. Bir geriye ve tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar bir önündekini alıyorum. Tekrar bir geriye alıyorum. Şöyle tekrar bir tane kaldı. İpimi geriye aldım. Tekrardan 1 2 üçüncüye ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Ben modelimi tamamlıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Düz yazmalara falan yapabilirsiniz. Kolay, gösterişli, sıralı. Şöyle arkası ve sağdan sola gelenler için şöyle. Ve fiyatına gelince ben yapmış olsaydım 150-160 TL'lerde yapardım. Çünkü çok kolay bir model. Ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.